En önemli konu iman. Allah'a iman. Bak Kur'an'a bakın. Hangi sayfasını açarsanız açın. Hep imansızlıktan şikayet eder Allah. Yani insanlar hep böyle eleştirir Cenab-ı Allah. Hep iman. Hangi sayfa? Bak, açalım herhangi bir sayfa. Bak. Bismillah yani herhangi bir sayfa açıyorum. Mesela Nahl suresi. Efendim. Şeytan Allah'a sığınırım. Yolu doğrultmak Allah'a aittir. Kimin yolları ise eğridir. Eğer dileseydi sizin tümünüzü elbette hidayete erdirirdi. Yani ne demek? Bir kısmınıza hidayet vermedi. Ne var? O zaman hidayetsiz insanlar var. Bak hemen konu nereye giriyor oraya. Yerde sizin için üretip türettiği çeşitli renklerdeki de faydanıza verdi. Şüphesiz bunda öğüt alıp düşünen bir topluluk için ayetler vardı. Bak imanınızın artması için diyor. İman etmeniz için görüyor musunuz? Bak nereye baksak. Geceyi gündüz güneşi ayı ve sizin emrinize verdi. Yıldızlar da onun emriyle emre hazır kılınmıştır. Şüphesiz bunda aklını kullanabilen bir topluluk için ayetler vardır. Hep böyle iman hakikatleri ve imanın güçlenmesi, imanın delili hep bunlardan bahseder Allah. Denizi sizin emrinize veren odur. Ondan taze et yemektesiniz. Mesela onu hatırlatıyor. Çünkü insan unutur onu. Denizi unutuyor. Mesela deniz var ama unutuyor. Bak giyiminizde ondan süs eşyaları çıkarmaktasınız. İşte inci ve diğer süs eşyaları. Ve süs eşyaların önemine Kur'an çok dikkat çeker. Adamlar istemiyor ama Allah istiyor. Süsün güzel olduğunu söylüyor Allah. Gemilerin onda suları yara yara akıp gittiğini görürsün. Bütün bunlar onun fazlalığını aramanız ve şükretmeniz içindir. Şeytan Allah'ın insanı bir damla sudan yarattı. Buna rağmen insan apaçık bir düşmandır. Görüyor musunuz? Hep bak imansızlıklarından Allah şikayet ediyor. Onları eleştiriyor. Ve hayvanları yarattı sizin için. Onlarda ısınma ve yaralar vardır ve onlarda yemektesiniz. Nimetleri hatırlatıyor ki iman edelim. Ben bütün konu budur Kur'an'da. Gece gündüz bu anlatılır. Tevrat'ta da böyledir. İncil'de de böyledir. Yani Kur'an baştan sona aşağı yukarı yani %90, %95 bu konuları anlatır. Onun için iman konuları dururken mühendislik tarzı konuşmalar olmaz. Yani din mühendisliği tarzı olmaz.